Babacığım sakın lütfen. Şimdi sırası değil.
Baba zaten salacaklar şimdi, bir olay çıkartma lütfen.
Şimdi değil.
Çocuklar bırakır mısınız beni? Siz sakin olun. Ne yapacağım? Terlikleyim ya.
Harun ne oluyor?
Beliz aşkın bir şey olduğu yok. Sadece memur beylere bizi ne zaman bırakacaklar diye sormak için kalktım. Hepsi bu.
Tamam canım, ben öyle görünce bir şey oldu zannettim.
Tamam. Hadi oturalım artık, böyle daha çok dikkat çekiyoruz çünkü.
Daha çok dikkat mi çekiyoruz? Kızım biz hırlı mıyız, hırsız mıyız? Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Benim yüzümden burada değiliz. Dikkat ederseniz ben sizin yüzünüzden buradayım.
Aslında baba sen polislerle tartışmasaydın hiç burada olmayabilirdin. Yani biraz sen arandın gibi oldun.
Oğlum.
Kerem.
Kerem. Bak bana yirmi beş yıllık prensiplerimi polisin önünde bozdurtma. Ayrıca bir saattir yalan yanlış ifade verdiğini bilmiyor muyum zannediyorsun sen? Polisin yanındayız diye ağzımı açmıyorum.
Abi sen kimin tarafındasın Allah aşkına?
Kimin tarafında mıyım? Beliz adam bize beş yüz elli bin liralık tazminat açmış ya. beş yüz elli bin liralık tazminat, beş yüz elli bin lira. Sadece şunu merak ediyorum. Otoparkta nasıl bir kaza ki bu beş yüz elli bin lira ediyor?
Harun Servet.
Benim.
İfadeniz. Okuyup imzalayın.
Nihayet.
Kalem alabilirsiniz.
Buyurun kalem.
Mahkeme celbi adresinize gönderilecek. İsterseniz E-Devlet'ten de kontrol edebilirsiniz.
Adresimize mi?
Evet.
Hadi çocuklar anlatacağım.
Hangi adresimize?
Gel sen gel.
Sen hangi adres verdin? Harun.
Tamer'in evinin adresini verdim aşkım.
Nasıl?
Nasıl ya? Bir sığıntılığımız eksikti.
Aşk olsun kızım.
Tamer'de mi kalacağız?
Beliz sadece bir süre aşkım lütfen ne olursun idare et. Tamam mı? Sen annemlerden eşyaları aldın mı?
Aldım. Annem biraz, yani epey söylendi. Gidecek yeriniz mi var falan diye. Bu sırada babanın hemşiresi geldi de ben o ara kaçtım. Annenin kalbi tuttu zannettik ama polisler gidince de bir şeyi kalmadı. Orada baban da iyi.
Ben onu sorduğumu hatırlamıyorum Beliz.
Tamam canım, bir şey söylemedim. Bu arada yeniden gitmemiz gerekiyor çünkü eşyaların hepsini alamadım. Arabaya sığmadı.
Nasıl sığmadı ya? Yani biz o eşyalarla ve o arabayla Eskişehir'den geldik. Gayet de sığdı. Tamam. Ah, ben hallederim, ben sığdırırım. Ama şuradan bir an önce çıkmak istiyorum çünkü daraldım.
Burs meselesini hala söylemedim. Bunun da üstünü örtmeyeceğim. Arabanın durumunu siz anlatırsınız.
Kaza demiştin değil mi oğlum sen? Buyurun lütfen. Beliz, Allah aşkına şunu biraz çeker misin? Zaten Allah'a emanet gidiyorum. Bir de terlikle.
Nereye çekeyim Allah aşkına, sanki yer var. Kızım bir bak arkada biraz daha var mı yer?
Yok anneciğim. Ama yani bence yüklerimizden kurtulmadan ilerleyemeyiz. Hep sizce de ikiz çocuk sahibi olmak çok saçma değil mi? Kromozomlar aynı. Kurtulun birinden gitsin. E kız çocuğun da hayırlı olan olduğunu düşünürsek.
Ece.
Sen daha demin karakolda tırnaklarını yiyen bir insan için fazla mı neşelisin?
Ben babam varken hiç korktuğumu hatırlamıyorum canım.
Vallahi ben asıl babam var diye korktum. Ne yapacağı belli olmadığı için malum.
Aynı senin gibi değil mi oğlum? Malum senin de ne zaman ne yapacağın belli olmuyor.
Hani cana geleceğine mala gelsindi.
Ece, çimdik.
Derhal babacığım mala gelsin değil mi?
Hayır hayır tamam. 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 Yeter, yeter, yeter.
Aa, tamam, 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 tamam.
O kadar da değil ya. Kıyamam ya. Çok canı yandı onun şimdi bak. Kıyamam. <laughs> Tamam. İyi misin? Kıyamam ben sana bak.
Hani bazen insanlar arsız pisliklerle karşılaştıklarında sorarlar ya, oğlum seni hiç dövmediler mi diye. Beni hiç dövmediler. Ama daha kötüsünü yaparak terbiye edildim galiba. Düşünün bir, hangi tokat her durumda, her koşulda seni sevecek insanların olduğunu bilmekten daha ağırdır ki? Sevilmekten daha büyük bir yük olabilir mi?
Ne kadar var daha yol?
Evet hanımlar beyler. Neredeyse geldik sayılır.
Ay baba yavaş.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun ya. Gelir gelmez karakola falan düşmüşsünüz. <laughs> Bana bak, beklediğimden hızlı ilerledin ha.
Ya bırak dalga geçmeyi ya. Eşek sıpaları yüreğimi ağzıma getirdiler zaten.
Nasıl? Kız sen de mi anarşist oldun? Hadi bunun hamurunda var da.
Yok Tamer amcacığım, ben kurunun yanında yanan yaş. Memnun oldum.
Öyle mi? Bırakın dalgayı da yardım et bize.
Eyvallah.
Harun ya, hem misafir ettirip hem de eşya mı taşıtacaksın adama?
Ver Belizciğim ver. Ben sana yardım ediyorum öyle düşün. Buna yararım var zaten. Hadi gelin gelin girelim içeri.
Çek elini bırak. Kapat.
Hepsi sana kaldı ya.
Evet.
Özür dilerim.
Canın sağ olsun. Gelsene. Oğlum ben bu işin aslını öğrenmeyi çok istiyorum. Yani sen çünkü durduk yere böyle bir şey yapmazsın. Ne oldu?
Öyle gerekti.
Öyle gerekti. Meseleyi anlatmayacaksın yani. Peki tamam. O zaman sana üç tane soru. Şunlara bir cevap ver bakalım. Birincisi, sen benim oğlum olmasan, ben bu olayı öğrensem, bu çocuk haklı ve ben bu çocuğun arkasında duruyorum der miyim?
Evet.
Güzel. İkinci soru. Bu işin arkası gelir mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Meseleyi de anlatmıyorsun. O zaman üçüncü soru belli sanırım ha?
Nedir?
Kız da seni seviyor mu?
Ne alakası var baba? Nereden nereye bağladın ya?
Ya Kerem. Mevzuyu anlatmıyorsun. Bir de konuşuyorsun, kemküm yapıyorsun ya. Hayır, bir yola çıktın. Bari bir bak. Kız seninle mi, yanında mı? Yoksa böyle arkandan el mi sallıyor sana? Yani bir cengaverlik yapmışsın değilsin öyle değil mi? Hadi. Hadi.
Hayrola?
Yerleşiyorum müsaadenle.
Hayatta olmaz.
Ne olmaz?
Ya Kerem ben seninle aynı odada falan kalmam.
İki kat yukarıda suite var. İstersen orada kal. Ne dersin?
Anne!
Yani e, ya bu iş böyle olmaz mı? Ya ben, benim muhakkak bir, bir yol bulmam lazım. Yani düşün, yani şimdi bu dava açılırsa bu iş büyüyecek. Yani çocukların poliste kaydının olması bile ben bunu düşünmek bile istemiyorum ya.
Canım, canım sakin ol.
Beliz, sakin olacak bir şey yok. Ya ben çocuklar korkmasınlar diye bakma böyle geyik yapıyorum, muhabbet ediyorum, gülüyorum, eğleniyorum ama bir el böyle boğazım sıkıyor, böyle sıkıyor. Onlar böyle bahçeye girdiler ya, çocukları arabaya bindirdiler ya bir de.
Harun, Harun. Aynı şey değil, tamam mı? Senin yaşadıklarına aynı değil.
Aslında şu tazminat işini çözsek var ya, belki mahkemeye falan gerek kalmadan uzlaşıp...
Ya abi yani aslında arabayı satıp bunu halletmeye çalışırım ama yani arabanın durumu ortada. Hani işim olsa bankadan kredi çekileceğim. Bir seferde olmasa da bir şekilde halledeceğim ama.
Bir dakika yani senin işin yok muydu? E, masan hazırdı. Seni bekliyorlardı.
Beliz çok çok uzun hikaye, sonra anlatacağım sana bunu. Ama şu anda benim bunu çözmem lazım. O adamla konuşup şikayetini geri aldırmam lazım. Yoksa polisti, davaydı, mahkemeydi. Çocuklarım benim yaşadığım şeyi yaşasınlar istemiyorum Beliz. Ben ben duramayacağım. Benim gitmem lazım.
Harun, Harun.
Ya abi dur, sakin ol. Bak otur bir konuşalım önce. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun bir bilelim değil mi?
Abicim konuşacak bir şey yok. Gideceğim yer belli. Ben dilekçede adamın adresini gördüm. Tazminat ortada. Gideceğim, ne gerekiyorsa yapacağım. Hepsi bu.
Nereye gidiyorsun? Bak daha kötü olacak, yapma. Şimdi ters bir şey söyleyiverir, sen kendini tutamazsın. Biz seni tanıyoruz Harun.
Beliz, aşkım.
Şu anda iyi olan bir şey var mı sence? Yok değil mi? Lütfen rica edeceğim. Gidip geleceğim.
Tamam ama ben de geliyorum.
Abicim hiçbir yere gelmiyorsun. Hiç kimse gelmiyor. Rica edeceğim çocuklara bir şey çaktırma. Ne olursun aşkım tamam mı? Lütfen, lütfen.
Harun ya.
Lan ne oluyor?
Gerizekalı! Senin yüzünden babam ne halde, haberin var mı senin?
Ne oluyor?
O adama gidiyor. Yağız'ın babasına gidip af dileyecek şikayetini geri alsın diye. Ya işi de olmamış zaten, param da yok diyor. Ne kaldı elde başka? Ha, gidecek tabii ki de o adama.
Anne! Babam nerede?
Kerem.
Nerede babam?
Gitti oğlum gitti.
Tamer abi arabanı alabilir miyim?
Otur oturduğun yerde bir de seninle uğraşmayalım.
Anne bu bütün meseleler zaten benim yüzümden oldu. O yüzden arabayı veriyor musunuz, taksimi çevireyim bir yerden?
Ver. Ver yoksa durmaz. Babası bir bu iki.
Kapının yanında asılı.
Gelmeseydin.
Ne konferans veriyormuş?
Ne bileyim, sen acil deyince okul sitesinden bakıp ilanı gördüm. Şimdi konuşmacılar arasında adı vardı. Niye düştük bu adamın peşine, söyler misin?
Kızım danışmanımız değil mi? Danışmaya geldik işte.
Simmel'in de dediği gibi
Ne danışacağız?
şeylerin değeri onları elde etmek için feda edilenlerin büyüklüğüyle ölçülür.
Tam bak babam da bunu dedi bu. Tam olarak aynısını.
Babamı kastettiğini sanmıyorum Kerem.
Günümüzde gençler bir amaç ya da birileri için fedakarlıkta bulunmayı anlamsız görüyorlar. Biz de onları bencil olmakla suçluyoruz. Güzel.
O da mı bizi beğenmiyor ya?
Onları kendilerinden daha değerli hiçbir şey olmadığına kim inandırdı? En çok kendilerini sevmeleri gerektiğini kim söyledi? Yalnızlıklarına bu kadar gömülmeden önce bunu birilerinden öğrenmiş olmaları gerekiyor sanki. Bu kadar yalnız olmayı onlar seçmedi.
Bu bizden.
Babamın tayfadan.
Onlar yalnızca bu yalnızlığı
Neciydi bu?
Sosyolog.
kabullendiler.
İdeal tüketiciler haline geldiler. Yalnız, mutsuz ve sürekli aç. Yani kutuplaştırılmış, birbirine düşman edilmiş. Ama en kötüsü paranın ilah kabul edilmiş olduğu bir toplumda yaşamanın bedelini en ağır onlar ödedi. Birlikte olursak ayakta kalırız, bölünürsek düşeriz. Teşekkürler. Sizinle ilgili yardımcı olmaya çalışırım.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. İyi geceler. Hayrola, sizin burada ne işiniz var?
Sizi dinlemeye geldik hocam.
Hadi oradan, sen benim dersimi alıyor musun ki?
Ee,
Hocam bundan sonrakileri geleceğim ama.
ben alıyorum ama hocam. Şey, e, dersiniz çok güzeldi. Bu da çok güzel bir öğreticiydi.
Bu öğreticiliğin devam etmesi için şu bizim soruşturma meselesini bir konuşabilirsin.
Boşuna uğraşmışsınız. Benim o konuda yapabileceğim bir şey yok. Kurul kararı.
Ama hocam haksız bir kurul kararı. Hepsi yalan. Ben kimsenin arabasını çizmedim.
Medikonun önünde kavga da etmedin.
Onu ettim.
Arabanın sileceklerini de kırmadın.
Yok, onu ben kırdım.
Ama şimdi kavga da hani karşınızda biriyle yapılıyor ya hocam. Tek başına yapılmıyor.
Yağız, yönetim kurulu üyesinin oğlu. Ona soruşturma açılmadı.
E bu da büyük bir adaletsizlik değil mi? Hocam içeride konuşmanızı dinledik. Çok güzeldi. Ama açıkçası ben şu an korkuyorum. Acaba söyledikleriniz sadece lafta mı kaldı diye. Çünkü içeride öğrendiğimiz şey kadarıyla adaletsizliğin karşısında sadece birlik olursak durabiliriz.
Tamam, geçin şöyle bana şu meseleyi baştan bir anlatın bakayım. Hadi.
Harun, kaç kere aradım seni.
Aşkım çok özür dilerim ya. Şarjım sizlere ömür. Ne oldu ki? Bir şey mi oldu?
İki saattir bekliyoruz. Daha ne olsun?
Yani şimdi dava açılırsa eğer iş büyüyecek hocam. Önce bizim bursumuzu kesecekler, sonra da bu otopark meselesi yüzünden iş okuldan attırmaya kadar gidecek.
Doğru mu anladım bakalım? Kavgalar doğru.
Evet.
Ama soruşturmayı hızlandırmalarını sağlayan şu konu. Arabanın çizilmesi.
Kesinlikle iftira hocam. Çünkü ben araba falan...
Çizmedin. Şimdi okuldaki soruşturmaya bir şey yapamam. Yani en fazla yeniden değerlendirme talep edebilirim. Bu da size sadece biraz zaman kazandırır.
Ya ama...
Bitirmedim. Siz de bu sırada Yağız'ın bu işin içinde olduğunu kanıtlarsanız ona soruşturma açarım. Babası da her şekilde bunun üstünü örtmek isteyeceği için soruşturmayı tamamen kapar. İtibarı zedelenmesin diye her şeyi yapar kendisi, eminim.
Yani biz en azından burs meselesinden yırtabiliriz.
Öyle. Hatta arabayı kimin çizdiğini kanıtlarsanız o zaman belki davayı bile kapatırsınız. Oğlunun böyle bir şey yaptığını duyulmasını asla istemez. Ama tazminattan vazgeçeceğini sanmam. Onun için paradan başka ilah yoktur çünkü.
Hocam, çok teşekkür ederiz bu arada. Yani eğer şu işi halledersek ben bütün derslerinize gireceğim.
Dersime gelmen çok da derdimdi Keremciğim.
Sağ olun hocam.
Hayrola? Parti mi vardı yine?
Yok babaanne, konferanstan.
Hmm, bursları yakıp üniversite hayatınızı bitirdiğiniz için artık açık öğretim, konferanslardan e, yararlanacaksınız. Ama üzülmeyin. Mühim olan öğrenmek. Hadi bakalım, iyi geceler çocuklar.
İyi geceler babaanne.
Yani şu kadını da haklı çıkardınız ya. Daha ne diyeyim ki ben size?
Söylememiştir değil mi babama? Anne.
Yavaş yavaş.
Babam bilmiyor değil mi?
Burs meselesini.
Bilmiyor. Bilmiyor ama söyleyeceğim artık.
Anne lütfen söyleme, lütfen. Bak gerçekten rica ediyorum.
Yok oğlum, söyleyeceğim artık, haberi olacak. Yeter artık ya. Ayla Hanım bir taraftan, siz bir taraftan çekiştirip duruyorsunuz beni. Zaten adamın yeteri kadar derdi var. Bir de yalanla malanla uğraşamam.
Anne bir gün. Bak bir gün.
Ne bir gün ne?
Bir gün. Bir gün ver bize. Ben halledeceğim. Halledemezsem de ben söyleyeceğim. Söz veriyorum. Söz. Ben söyleyeceğim diyorum ya.
Ne olursun, ne olursun anneciğim bak. Söz verdi, normalde hiç söz vermez biliyorsun ya. Bir güncük ne olursun.
Bir gün. Sadece bir gün.
Düş bakalım düştükçe. Daha ne işler gelecekse başımıza.
Kızım ben bir şey yapmadım. O takip etmiş.
Tabii tabii. Ben bakayım. Daha tamamsın mı?
Olmamış mı ya?
Oldu. Bir geri gelsin.
Ne oldu?
İyi, söylesin. Farklı kalırız tabii biz bunların yanında. Bilmem nesi almıştır ki çoktan.
Kızım daha iyi bir fikrin varsa söyle onu yapalım.
Daha iyi bir fikrimin olmaması Kerem Bey senin fikrin iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Sorsana birine güvenlik odası nerede diye.
Niye bütün işleri ben yapıyorum ya? Niye bütün angaryalar bende? Git kendin sor.
Ya bu oda niye var o zaman? Kameraları niye koyuyorsunuz? Ben anlamıyorum nasıl iş bu?
E bu derin değil mi?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Yağız aldı değil mi? Siz ona verdiniz bu görüntüleri. O yüzden şimdi bize yok diyorsunuz.
Ben sana diyeyim. Kısaca akşamları iyi sabahları hep bir kriz.
Arkadaşlar lütfen sizi dışarı alalım.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Hadi Derin.
Önce sen işini yap.
Hadi Derin. Tamam. Hadi.
Ee, aynı şey için buradayız sanırım.
Hiç boşuna uğraşmayın. Of.
Yağız'ın görüntülerini sildiler tabii.
Evet yani biz de onun için geldik ama yok.
Nasıl yani siz gerçekten bizim için mi geldiniz?
Evet.
Yok artık.
Ya sen dün dedin ya işte karakol falan diye, yani ben onun için o kadar uğraştınız benim için o yüzden.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben senden beklemezdim. Sabahın köründe kalkıp böyle kamera kaydı peşinde koşman falan.
Niye? Sen Derin'i kendinden başka kimse için parmağını bile kıpırdatmayacak biri gibi mi gördün yoksa? Allah Allah. İnsanlar senin hakkında nasıl böyle yanlış şeyler düşünüyor? Ben hiç anlamış değilim Derincim, biliyor musun?
<sighs> Tamam, ne kadar uzattınız ya. Kız düşünmüş işte. Teşekkür ederiz Derincim, sağ ol. Ama şu an asıl sorun şu ki ne yapacağız?
Tamam. Arabanın nerede nasıl çizildiğini bilmiyoruz. E, bunun kamera kaydı yoksa onun hiç yoktur o zaman. Buradan bir şey çıkmadığına göre manuel ilerleyeceğiz. Kavgayı gören biri mutlaka vardır. E, gören biri varsa da video çeken biri vardır. O zaman bununla başlıyoruz. Haydi bakalım.
Süper. Hadi kime soruyorsun?
Deli misiniz siz? Ne yapacağız şimdi? Şimdi gidip sınıfları tek tek gezip ya pardon sizde kavga videosu var mı diye mi soracağız? Ne yapacağız?
Soracağız. Gerekirse soracağız. Allah Allah, başka bir çaremiz mi var şu an?
Sakin. Ufaklık sakin ol, tamam. Bir şey demedik. Bana bak. Sen acaba ters misin bugün biraz?
Okuldan atılmak üzereyim. Üstüne bir de mahkemeye verildim. Sence sevimli olmam için herhangi bir sebep var mı?
Tamam, tartışmanız bittiyse okula geçelim mi? İşimiz uzun.
Nasıl yani? Sen de mi yardım edeceksin bize? Güzel. Çok güzel.
E hadi.